Hep beraber ışığa uçan kelebekler gibi ilerlediğimiz 14 Mayıs'ta dinci faşist diktayı yıktıktan sonra görevlerimiz bitmeyecek elbet. Çünkü biliyoruz ki adalet, eşitlik, özgürlük mücadelesi, emek, barış, demokrasi mücadelesi uzun soluklu bir serüven. Osman Özgüven ve yoldaşları bizlere bu hikayede bir kişinin yerel, genel, evrensel ekseninde ne çok şeyi değiştirebileceğini gösterdi. İşte biz önümüzdeki süreçte, özellikle yerel yönetim sürecinde Osman Özgüven'i fikirdaşlarıyla, onurdaşlarıyla birlikte anlatmayı bir görev sayıyoruz. İnanıyoruz ki yurdumuzun dört bir yanında, her ilde, her ilçede, her kasabada, her köyde bir Osman olmalı.
Ben gerçekten bu kadar detaylı bilmiyordum Osman Başkanımızın hayatını ama gerçekten hem mutlu oldum, kıvanç duydum. Yani iyi ki varsınız Sayın Başkanım. İyi ki varsınız.
Hepimizin, siyasetle uğraşanların ders alacağı, bilinçli, kararlı, ne yaptığını bilen, yılmayan bir mücadele. Takdir ediyorum. Örnek olmasını diliyorum.
Kurumsal bir Dikili Belediyesi ve onun yaydığı bir özgürlük havası için Dikili'ye gider gelir olduk. Daha 20'li yaşlarımda bir delikanlıydım. Dikili'de o panelleri izlemeye, o festivalleri görmeye gittiğimizde. Sonra biz oralarda konuşmacı olduk. TMMOB'de başkanlık yaptım, sendika yöneticiliği yaptım. O panellerde konuşmacı olduk. Osman abiyle beraber oturduk. Sonra Osman abiyle beraber çalıştık aynı partide. Ben herkese çok teşekkür ediyorum. Bu geceyi beraber paylaşmanın onurunu yaşadık. Osman abinin yanında bu geceyi, bu belgeseli izlemenin onurunu yaşadık. Ben unutmayacağım.
Bir kere bu gece adına bir özrümü paylaşayım ben. Malum iktidardaki kötülüğün gitmesine 18 gün kaldı. Adaylarımız, örgütlerimiz, sizler, sokakta herkes çalışıyor.
Bu gece açıkçası arkadaşlarımız sahada çalışsınlar diye planlarınızı iptal etmeyin demiştim. Ama çok pişman oldum. Keşke o sahada geçirecekleri o 3 saati burada geçirmiş olsalardı. Ama bu özrümün hemen gereğini yapacağım. Osman Özgüven belgeselini sözümün ulaştığı, sesimin ulaştığı herkesin ama herkesin izlemesi için elimden geleni yapacağım. Bunu sizin için değil, İzleyecek olanlar için, izlemesi gerekenler için. Osman Özgüven'i herkesin duyduğu kadar televizyonlarda duymuş, herkesin bildiği kadar biliyordum. Televizyonlarda duyduğum Osman Özgüven dışında herhangi bir imge yoktu zihnimde. Madem böyle bir çalışma yapılacak, biraz da araştırmam lazım dediği andan itibaren aslında Osman Özgüven'in kim olduğundan ziyade ne olduğu, fikrinin nasıl olduğu, inancı, inadı, kararlılığı, halkının yanında olmak için o günlerde de yükselen popülizm dalgasının inadına, hani belediye başkanı da oldum, halimi tavrımı değiştireyim, giyimimi kuşamımı değiştireyim, bu döneme de şu denk geliyor, ben de böyle davranayım, kendimi de şu fikrin yanında pozisyonlandırayım demek yerine yıllardır ama yıllardır gelen ve inanıyorum ki yüzyıllar boyunca sürecek inadı, inancı, derinliği, bilgisiyle Osman Özgüven'in diye bir elin olduğunu o gün fark etmiştim. Osman Özgüven'i bazen insanları tanımak değil, fikrini bilmek, tanışmasanız bile anlamak diye bir şey vardır. Çok inanırım buna. Osman Özgüven benim bu haliyle çok yakından bildiğim, tanıdığım, fikrini fikrim saydığım, mücadelesindeki kararlılığı bugün bu belgeseli izlerken bir kez daha hissettiğim, iyi ki Osman Özgüven var demeyeceğim, yüzyıllar boyunca Osman Özgüven'in mücadelesi, fikri, inancı yaşayacak diyeceğim ve eminim ki bundan da en çok ailesinin buradaki gururu, mutluluğu yanında en birlikte onunla birlikte kahrını da çektiğini bildiğim Osman Özgüven, ailen adına üzgünüm ama bütün dünya adına iyi ki varmışsın, hep var olacaksın. İzinden gideceğimizi de bilmeni isterim. Uzattım belki, bu cümleleri de paylaşmak istedim. Çok teşekkür ederim.
Her şey söylendi. Bütün konuşmacılara teşekkürlerimi sunarım. Ancak bir şeyi sizlere hatırlatmak isterim. Dünya görüşlerimiz ne olursa olsun ama bu seçimde birleşelim arkadaşlar. Hep birlikte oylarımızı kullanalım. Bu seçimde birleşe birleşe kazanacağız.